Şimdi tabii erdemli insan, bugünkü manada erdemli insan demek bu. Ee, esasen e, gerek hakların verilmesinde gerekse hukukun uygulanmasında e, insan faktörü çok mühim. Siz en mükemmel bir davayı kalkarsınız, ehli olmayan insanın eline ve bulaştırır, ağzına gözüne bulaştırır, mahveder, bırakır. Onun için e, bugün haklar dünya gündeminde hemen hemen her milletin gündeminde birinci sırada. İnsan hakkı diyor yatıyorlar, insan hakları deyip kalkıyorlar. Ama akıl planında zikredilen haklar, gönüldeki insan dediğimiz o cevherden mahrum oldukları için uygulamada zafiyetler var, yanlışlıklar var. İşte bugün dünya asıl o insanı bekliyor dediğimiz, ifade etmeye çalıştığımız insanı bekliyor ki bu haklar verilebilir hale gelsin. Yoksa haklar bilinmediği için, meçhul olduğu için bu durumda değil. Ya o hakları insanlara doya doya, kana kana tattırabilecek, efendime söyleyeyim, adil ve faziletli insan modellerinden bugün insanlık mahrum olduğu için bunu söyledik biz. Yani bunun canlı örnekleri var. Bir zamanlar Bosna'ydı. Bir zamanlar Kosova'ydı. Şimdi Çeçenistan. Yani dünya bu insanların haklarını gasp edildiğini görmüyor. Niye vermiyorlar? Değil mi? Ee, eşyanın kullanılmasında da olay budur. Yani bugün malzemeleri kullanan insan hakikatte adaletli, faziletli ve de e, hakkaniyetli kullanabilmesi için mutlak surette o dediğimiz insan örneklerinden olması lazım. Bugün bu örnekler olmadığı için, bu örnekler toplumda efendime söyleyeyim arandığı için e, hakikatte aradığımız hayatı, beklediğimiz e, gelişmeyi e, maalesef bulamıyoruz. Hep beraber o insan olmaya aslında çalışmalıyız ve de seferber olmalıyız diyorum efendim.